İşte uzaktan birileri geliyor.
Abi birileri gelsin istiyoruz zaten.
Evet, onları halledeceğiz şimdi Mehmet abi.
Ama yok, bizim binaya doğru geliyor. Sarı binaya doğru.
Öyle mi?
Tamam tamam abi, ben halledeceğim şimdi onları.
Bakalım.
Oo, ben daha iyi indim.
Paraşütü.
Ben çok iyi iniyorum şu an. Süperim. Bakayım.
Kimse gelmiyor ya.
Kimse inmiyor. Mehmet abi, boşa gaza geldim. <laughs>
Ama gelen
Sola açıldı oyun.
Şeye bakıyorum.
Hemen solumuzda
çok kişi var ama.
Var var, solda var.
ya. Hemen solumuzda.
Solda var aynen.
Ya bu hemen aşağımıza iniyorlar.
Çok iyi çok iyi. Bas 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 bas.
Allah.
Hemen bak nokta atışı yerlerini işaretleyin indiklerin, inenleri gördüklerinizden. Hemen baskın yapalım onlara beklemedikleri anda.
İndikleri. Evet.
<laughs> Her şeyi alıyorum ben bu.
Tamam.
<laughs>
İndiklerini, inenleri, inmişleri.
<laughs>
Ya silah yok.
Övüterek ilerliyorum hemen ya.
Ya benim oyun takılıyor ya. Çıldırmalık.
Aa server mı? Değil.
Hiçbir silah yok Mehmet abi.
Hiçbir silahım yok.
Abi şu an kasıyor nedense.
Yumruğum var.
Oy, ben şimdi 4x bir tane atabilirim sana istersen.
Oy.
Ya da direkt şu aşağı inelim abi, gel.
Aşağıda direkt oradalar. Direkt oraya dört kişi indi Suat.
Aşağıdalar. Adamlar aşağıdalar.
Burada.
3.
O eve. Direkt o eve indiler.
Aha, aha.
Bizim yanımıza iniyor dediklerim işte o evde.
Pompalınız var mı?
Sarıda.
Aha.
Mavide bir kişi var.
Bak kapısı açık.
Niye?
Gördün.
Aa.
Biri şurada, diğeri karşında. Bak.
Tamam.
HS7 o.
Arkadaş bu sefer de hiç silahım yok.
Buraya destek lazım takım. Gel abi, ben sana bir tane atayım.
Smoke'layayım mı pencereyi?
Bana gel. Bana gel abi. Bir tane atayım sana öyle.
İndim indim İbrahim yanına indim aşağıya.
Mehmet abi sana ne lazım?
Silah lazım. <laughs> M16 buldum.
Ben hafif çapraz iniyorum. Hafif çapraz iniyorum.
Abi mavide iki kişi var da.
Allah.
Bunları bir bas. Ya yeleğim de yok. Çok korkuyorum ya.
Sol.
Evet.
Soldan inelim aşağıya.
Oradan inerken bizi vuramaz değil mi? Şu en soldaki boş mu? Sen in Muhammed, ben
Mavi dolu.
Oo.
seni koruyorum. Ben seni koruyorum yeşile.
Tamam. Ben ineyim, ölmezsem sen de gel.
Şurada adam. Adam dibimizde burada. Arkamızda.
Mavi dolu abi.
Yo, benim işaretim, benim işaretim. Kırmızı.
Buraya alıyoruz Muhammed. Ölmedin değil mi? Geliyorum. Ben de geliyorum.
Ölmedim ölmedim ya.
Mehmet abi şunu alsan onu bırak onu bırak onu bırak sen bunu oyna.
Yalnız beni çok fena vururlar oraya.
Yelek var burada iki.
Ben sana söyleyeyim.
Ona dürbünüm var abi benim o yüzden.
İki mermi yesem ölürüm ya.
Kurşunları da bende.
Yanında adam var.
İçeride mi? İçeride mi?
Pompalısı var, evet içeride adam.
Dışarı kaç, dışarı kaç, dışarı önümüze gel, gel bas bas bas.
Dışarı kaçtım, dışarı kaçtım. Geldim.
Düştü bir.
O soldan çıktı.
Helalsin.
Düştü iki.
Helal.
Bir daha geliyor uzaktan. Uzaktan bir daha geliyor aynı yerde.
Bir daha geliyor.
Diğer evde, diğer evde, diğer ev. Şurada. Öldü.
Helal be takım. <laughs> Yelek verin bana, yelek. Yelek yok mu?
Yelek içeride var, içeride var, içeride.
Tamam, şunu alayım da. Evet, güzel güzel, bravo bravo.
Hemen hemen şuradaydı takım biri.
Yelek 2 var. Yelek 2 var almayacak mısın?
Benim işaretim dedi.
Burada temiz var yelek 2. Kask.
Temizse alırım.
Kask yelek temiz 2 var. Aha burada.
Geldim Muhammed. Şu bakayım şöyle bir, tamam. Hı.
Böyle.
4x var, atabilirim.
Scar'a geçmeyelim ya. Yok, bana yakın dürbünü lazım bu arada varsa.
Bakın ben de bulamadım ya. Keleş var burada.
M4 arkası, M4 arkası var. Keleşi alırım aslında ama. Aha avuk var Mehmet abi, bak sen seversin. İşaretledim.
Keleş de şurada.
Hop.
M16 var. Bunları attı ya. Aa, aslında ben de şeye mi geçsem ya? Bu 5.56'ya mı geçsem diye düşünmeye başladım. 7.62 mermim yok ya.
Al Suat, bende var fazladan, bekle. Al al al, bir dakika bir dakika bir dakika.
1.62 yukarıda var bayağı.
Şunu al. Şunu da al.
Oh güzel oldu şu an. Tamam, durmak yok takım. Artık öldürdüklerimizi lootlarız.
Evet. Ben gidiyorum.
Devam. Süpürerekten gidiyoruz böyle.
Mavide şeyde turuncuda varlardı.
Benim işaretim vardı. Benim işaretimde vardı. Hani.
Tamam abi. Mehmet abi seni takip ediyorum. Yelek
Orada
Muhammed
2 mi? Ha,
çatıdaydı.
mavideler de.
bir benceden bir şey olmaz. Ben birazdan değiştireceğim o yeleği zaten ya.
Tamamdır hocam.
Temiz temiz seninki. Daha iyisi yoktu orada.
Tamam.
4x atayım mı 4x?
Ben tamam. Dürbünde tamamım.
C4 var Suat bende.
Onu binaya atarsın İbrahim. Bir şey Muhammed birini sıkıştırdığımızda.
Olur.
Ben rushladım da buradalar mıydı?
Tamam. 4 kişi gidiyoruz aynı yerde.
Buradalardı. 2 kişi.
Burada bir kişi gördüm ben çatıda.
2-2 bunlar.
Ya evet, lootlamışlar.
Bir abi.
Burayı lootlamışlar. Buna nereye gidiyor?
Abi burada mavide 2 ileler bunlar.
Bak Suat. Ben şu maviye doğru koşacağım. Pencereden bakacak. Sen onu vuracaksın. Gittim.
Vallahi <laughs> hiç organize olamadık gibi ama.
Ha gitmişler gitmişler burada.
Bakmıyoruz gel.
Tamam. Keleş.
Allah.
Ben keleş oynayabilirim aslında. Ben keleşe geçtim ya. 5.56 attım.
Yakın dürbünü var. Holo var. Holo lazım mı holo?
Red Dot var burada ya. Burada Red Dot var. Lazımsa.
Nerede?
Ben de.
Tamam.
Üstümde direkt. O sesi vermesek iyiydi.
Alır mı ya? Red Dot, Holo hepsi olur.
Sniper var burada. İşaretledim. Oo duydunuz karşı.
Duydum.
Şurası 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 işaretledim.
Koş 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 koş.
Helal.
İbrahim işaretlediğin yer değil mi? Mavi.
Evet evet evet.
Bas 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 bas.
Arkadaşınızı sırtladı götürüyor. Şurada tam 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 işaretim.
Tamam sisle, hemen yolu sisle Muhammed. Hemen yolu sisle kardeşim. Rushlıyoruz oraya. Ben gerginlik vermek adına solu sisliyorum.
Tamam.
Oradan da baskın geliyormuş gibi.
İbrahim içindekini atsana.
Tamam.
Red Dot'u atsana olduğun yere. At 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 at.
Attım abi.
Aa.
Sağa doğru kaçıyor adam.
Aynen bas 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 bas.
Sağa doğru kaçıyor adam.
Bas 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 bas.
Şurada. Sen çık Suat, ben vuracağım onu.
Tamam ben o kendimi gösterdim.
Göster kendini.
Kulübe şeye çıktı.
HT buradaki headshot yedi. Sağdan
Kırmızıda
Düştü
görebiliyor musun Suat?
kulübede.
düştü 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 düştü.
Helal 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 helal. Bas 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 bas
Bas bas bas bas.
Kırmızı kulede bak.
bas bas bas. Takım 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 takım.
Kırmızı kulede bak.
Tamam abi.
Koştum ben. Beni koru beni koru takım ağaca bak. Ağaca bak takım ağaca bak.
Düştü o düştü. Bir canı var, bir canı var, bir canı var.
Tepede.
Düştü o, düştü o. Suat, Suat düştü, o düştü.
<laughs> Bu kadar kötü.
Çatıda adam. Çatıda benim olduğum binanın
Çatıda bir kaldı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bas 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 bas. Çatıda adam.
Çatı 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 çatı.
Mehmet abi canım az. Canım az abi.
Gitmeyin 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 gitmeyin.
Bas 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 bas. <laughs> Abi bir tane vuramadım biliyor musun?
Helal.
Adamın dibinden 4 tane sıktım. Dördüncüde vurdum adamı ya. Pompalı.
Abi Mehmet abi daha kötüydü.
Adamla dip dibeyiz hani. Adamla dip dibeyiz. İbrahim de tarıyor. Beni vuracak diye korkuyorum. O da bir şarjör boşalttı. O da vuramadı. Adam ne olduğuna şaşırdı.
Ben de adamı tavaya vurdum. Full tavaya vurdum adamın abi.
<laughs>
<laughs> Tingir tingir ses geliyor tavadan.
Allah çok iyi. Yalnız abi buradan kayıpsız çıktı şu an. Bravo takım yani, tebrik ederim yani.
Tabii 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 tabii.
<laughs> Tabii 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 tabii.
Bakın bu adamın her şeyi var.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Ya bana pompalı mermisi lazım ya.
Yalnız İnanılmaz sakin, organize bir şey
Ben pompalı devam edeyim.
<laughs> Çok rahat almışız gibi de.
yani anlayış var.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Adam bırakmış.
Bunların hepsi planlıydı.
Kit var mı burada? Kit bir şey enerjimiz var mı?
Bana pompalı mermisi lazım ya.
Çok var burada. Hepsini almışlar Suat.
Pompalı mermisi gördün mü?
Ben buraya biraz bandaj bıraktım.
Şimdi takım gördüğünüz gibi alanı vermedi. Artık buradan gidelim. Burayı temiz. Burada şaka maka temizledik Rozo.
Evet ama benim mermi bulmam lazım.
Tabii tabii tabii.
Takım durun durun.
<laughs> Tabii tabii.
Mermi bulacağım. Takım.
<laughs>
Tamam.
Mermi yok.
Kim ne kullanıyor?
Pompalı mermisi gördüyseniz olur bu arada.
Vallahi hiç görmedim abi ya. Şöyle bakayım. 2 kit varmış burada bak mesela. Gördüysem de kaçırdım ya. 4x var burada bak. Yoksa.
Ne lazım size şimdi?
Okey okey.
Tam olarak.
4x var yukarıda çatıda.
Bana enerji ve bir iki kit olsa daha iyi olur ya. Enerji lazım.
Al. Attım buraya enerji.
Muhammed araba var. Ona gidene kadar ölür müyüz acaba? Bak riskli bir noktada.
Ölmeyiz.
Evin içinde var mı?
Aa adam var şurada. Burada adam var dümdüz duruyor.
Nerede?
Vur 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 vur.
Buggy geliyor.
1, 2, 3.
Buggy geliyor buggy. Buggy'ye vur buggy'ye.
Ben buggy'ye rushladım.
Boştaki adam Muhammed, boştaki adam.
Ona da vurayım ona da vurayım Suat.
Pres pres pres. Çevir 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 sola.
Hep duyamıyorum ama. Şey sağda şey buggy durdu ama o biraz sıkıntı olabilir.
Soldan bas bas bas. O zaman sağa koş. Geri gel. Geri geldiğimiz yere.
Aynen.
Mehmet abiye koşalım.
3 tane adam dümdüz ortada duruyor. Şuraya bakın hele.
Onlar bana bakıyor. Ben kaçmam lazım.
Tamam İbrahim. Suat geliyorum sana.
Ben koşuyorum. Ben de ortada kaldım.
Tepemiz.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Tepemiz araç geldi arkadaşlar. Çıkın.
Tamam.
Çıkın. Çok kötü kalacağız.
Tepe dediğin yer tam neresi İbrahim?
Rozhok Tepe, Rozhok Tepe şurası.
Şura.
Tamam, oraya bir pres yapalım hemen.
He, orada arkada dolu Suat.
Rozhok Tepesi dediğiniz yer şura.
Arka su deposunun olduğu yer.
Tamam, şu 3 ev alalım. 3 ev al kardeşim.
Tamam.
Abi ben sıktım.
Tamam.
Bence bu adama 3 kişi gidip vuralım. Burada bir kişi geldi.
Muhammed geç önüne.
Oo, bir kişiyse kesin rushlayalım buraya. Ben takım sanıyorum.
Ha, buggy ile geldi. Üstünde adam yoktu.
Ha, max 2'dir aynen, geldim. Üstünde adam yok, bir kişi. Ve bas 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 bas.
1-1. Direkt 1. Nereye gittiğini bilmiyorum ama burada durmuş olması lazım.
Yan sıkıyor. Şu yanı bir tokatlayalım. Şurayı bir alalım da. Şu yandakiler kaşınıyor ya.
Tamam.
Bu adam gitmiş herhalde ya.
Evin içi olabilir. Benim dikkat etmem lazım şu an.
Tamam geldim.
Pusmuş olabilir.
Yanındayım.
Gel bana. Gel bas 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 bas.
Önden gir. Çıktım yukarıya.
Tamam. Hemen arkandayım.
Sol boş.
Hemen arkandayım.
Burada boş.
Tepe bende. Şimdi ben öndeyim.
Tamam. Tepeye dikkat. Şey çatının üstü. Var mı?
Aynen oraya baktım Muhammed ben direkt.
Hızlı cam basma kiti var.
Onun altında biri alabilir mi? Neyse ya.
Şöyle bir bakıyorum.
Biz bu buggy'ye bakalım. Buggy nerede? Yani şey olarak araçlı geldi bu.
Buggy'yi görmedim. Gitmiş ya.
Aa, adam bize koşuyor. Adam bize koşuyor bak. İşaretledim.
Bekle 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 bekle.
Açıkla açıkla bas. Arkada bir tane daha. Arkada bas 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 bas. Arka arka arka. Bir tane daha, bir tane daha. Ulan bir tane vuramadık. Düştü. Bir tane daha vurdum.
Aa!
Helal takım.
Abi ne güzel.
Son şurada.
Aa, tamam tamam.
Son işaretinde, son işaretinde.
Çok güzel çok. Lan bize geliyor lan.
Lan.
Ben pres yapıyorum yandan. Yandan.
Muhammed işaretim.
Araç arkamızdan araç geliyor.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Muhammed bekle, geldi o kill. Bekle.
Gel.
Araç gitti Rozon'un içinden yoldan. Size doğru gitti. Sizin önünüzde solda bak.
Muhammed soluna doğru at.
Hafif solunuzda. Yolda aynen.
Tamam.
Bomba attım. Taşa dikkat, taşa dikkat.
Sen bir tane daha bomba at. Ölecek o.
Araba geliyor size doğru geliyor takım.
Sağda. Oo, araba geri döndüm, geri döndüm. O taşta bak, taşta. Geri döndüm.
Takım burada adam.
Mehmet abiye yardım, Mehmet abiye yardım.
Geri döndüm, geri döndüm, geri döndüm.
Yok bana saldırmıyorlar. Bana saldırmıyor.
Tamam. O taştakini ben yanlayacağım.
Abi solundan bir kişi daha indi.
Taşı ben yanlayacağım. Muhammed bana bırak burayı. Ben halledeceğim burayı.
Evet geri geldim.
Tamam sana bıraktım burayı.
Sen şeyi yardım et.
Geri koş.
Bizimkiler almasınlar.
Abi şuraya indiler. Maviye indiler.
Aynen aynen eve geldim ben de eve geldim. Rahat oynayalım diye.
Oo, direkt headshot attı bana.
İbrahim'e çektiler. Yukarı çıkamıyorum. Yukarı nasıl çıkılıyor İbrahim? Dışarıdan mı?
Dış kısımdan diyebilirim.
Tamam ben burayı tutuyorum. Alan geliyor bu arada.
Abi sağlık kiti var burada.
Ön tarafından abi.
Bana yetişirsen sağlık kitiyle çok hızlı kaldırırsın.
Ben yukarı çıkamıyorum.
Buraya bak. Buraya bak Muhammed, şu taşın arkasında. Sana bak.
Öldü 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 öldü.
Çok güzel, çok güzel. Araba geliyor, araba geliyor. Bas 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 bas.
Yukarıda safe'im.
Arabam geliyor, geldim ya.
Abi yukarıda safe'im ben.
Araba yok, arabamız yok.
Adamlar şey hangara girmiş bu arada.
İbrahim'i kaldırıyor musun? İbrahim'i kaldırın abi.
Hangara girmişler.
Şey geliyor.
Hayır hayır kaldıramıyoruz.
Kalkıyor kalkıyor.
Yukarıda yukarıda.
Alan geldi.
Abi şuradan şuradan gir diyor. Şuradan. 3 numaradan abi.
Ben araba bakacağım. Siz kaldırın.
Adam tutuyorlar.
Ha, şu an yetişir mi?
Çıkarsınız çıkarsınız.
Yetişir mi şu an?
Yetişir yetişir, çok rahat yetişir.
Yok yok yok. Kaldıramıyorum.
Çok rahat yetişir abi. Çok rahat yetişir. Bizim takım yener.
Hayır gelemiyorum. Adam vuruyor İbrahim.
Suat soldan çıkıyorlar.
Geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim. Muhammed sen girdin, ben arabaya koşuyorum. Sen İbrahim sen de.
Tamam tamam ben İbrahim'i alayım.
Hı. Evet, tamam, problem yok.
Muhammed.
Problem yok, hallettik.
Muhammed gel şöyle sağımdan kaldır beni. Anladın nereden kaldırman gerektiğini.
Görüyorlar mı burayı?
Kaldır oradan kaldır.
Anladım anladım anladım. Görüyorlar mı burayı?
Baksana karşıda dağda gidiyorlar.
Ha, tamam gördüm. Koşuyorlar.
<laughs> Adam varmış tam.
Suat.
Ama araba yeri sarı da 4 kişi bunlar ya.
Nerede adam?
Halledeceğiz.
Sarıda araba var. Baskın yapıp onları öldürüp arabayı alabilirsiniz abi bak. Çok güzel alırsınız hem de ha. Duydunuz sesi.
O iş bende. Arabayı alıp mı gidiyorlar? Başka araba var mı orada?
Aynen. Şu an yaşayabiliyorsanız yürüyerek de gidebilirsiniz ya. Şu şeyde yoldan bakabilirsiniz. Yolda muhakkak araba var. Alan yakın bu arada. Bir sonraki de yakın.
Yolda araba yok ya. Şurada araba var da o da onu da almışlardır.
<laughs> Keşke İbrahim'i biz kaldırsaydık diyor.
<laughs>
<laughs>
Ama ben safe'im dedim ben orada bayağı safe'tim yani.
Yok yok, onu planda Muhammed oraya sana geldi ya, ben keşfe çıktım.
Sen dedi kaldır dedi ben keşfederim dedi Suat.
Aynen, arabayı bulayım ben dedim. Arabayı buldum ama. Ama gitti işte, öldürdüler. <laughs>
Takım hadi koşalım koşalım. Siz geriye mi gittiniz?
Abi aa burada araba var.
Aha, arabayı gördü.
Burada araba var.
Oo, Muhammed şu an oyunun kaderini değiştirdi.
O iş bende.
Benim AK'yi çekmem lazım buradan.
Şeyde Suat'takini al.
Hı hı, öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Çok seri bir araya gelmeniz lazım ha. Bak alan daralacak.
Evet. Aynen hızlı.
Ben size güzergah şu bak. Şuradan bana ateş ediyorlar takım. Şura tehlikeli yani, haberiniz olsun. Şurada muhakkak adam olacak gittiğinizde.
Evet gel bana.
Tamam.
Ya şöyle yapabilirsiniz. Açıktan gidebilirsiniz şöyle. Çünkü buralar açık arazi. Burada çok adam olmayabilir. Şuraya gitmiş olabilir onlar.
Tamam. O zaman işaretin gibi gideceğim.
Aynen öyle git. Ondan sonra doğaçlarsınız ya.
Enerjilerinizi basın, ben canlarınızı fulleyeceğim alan içinde.
Öyle mi?
Hı hı.
Benim canım enerjiyle dolmaz yani. <laughs> Basayım.
Git bastım.
Basmak için durdum.
Aynen aynen. Git bastım.
Bende şey var, sağlık çantası var. Bilerek aldım.
Bu arada Polyana'ya girme mantığını sevdim.
Tamam.
Bak Polyana'ya girsinler işte diyorlar da Polyana'ya girme de bak bir toparlanmanız için çok güzel olabilir ya harbiden. Rastgele bir eve kafa atarsınız.
Ben aslında iyi şey loot lazım değilse yukarıdan girmeyi düşünüyorum.
Polyana da olur. Polyana'dan daha çok kill çekeriz. Daha çok kişi vardır mantıklı.
Ha kill mi? Evet doğru.
Bende 8x, 4x var bak.
Doğru. Döndüm oraya. 8 alırım.
Şu şekil. Ama bir Muhammed şey yap bak, aradan rastgele bir yere kafa at kardeş. Bak hangi eve kafa atacağınıza kadar çizeyim abi şöyle.
Tamam.
Net plan olsun bak.
Şuraya atmayı düşündüm.
Aşağıda bir araç geçiyor.
Aa, önümüzden araba gitti.
Abi şey araba var. Adam da var sağda.
Bak şimdi şöyle geldiniz. Şu eve girin ya.
Nasıl geldik?
Şu sarıya bence kafa atın ya.
Ha sağdan diyor.
Aynen.
Tamam.
Bunları kovaladılar yalnız oradan. Evet.
Tamam gittiler onlar.
Ya da doğaçta ya Muhammed.
Evet.
Oraya gittikten sonra şimdi haritaya bakayım diye daha kötü olur ya. Sen kafana göre. Ha, biraz derinlere girmeye çalış diye yaptım da kafana göre rushla ya.
Dediğim mantıklı ya, onu yapacağım ben. Bir can basayım. Solda adamlar var.
Aa, büyük 3 katlı binaya girebilirsin önümüzdeki.
Buraya mı abi?
Aynen aynen direkt. Hiç
Abi bence buraya
Mehmet abi şimdi kill peşinde olduğu için öyle diyor.
bir ileridekine gireyim. Kill peşinde miyiz? Dur şuraya gireceğim.
Tabii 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 tabii.
Mükemmel.
Oy, o nasıl bir dönüş?
Ya.
Ama hiç yakışmadı yani o arabayı öyle bırakmak.
Forza'dan alıştım. Ya. Bu kadarını öğrendim ben. <laughs>
Alana bak ya.
Alana bak ya.
Şimdi de abi hemen tam tersine. <laughs> Peki buradan hızlı çıkış yapabilirsiniz tekrardan ya, ortalık karışmadan. Ya
Ben burada bir sürü içecek var. Olur da ben pompalı mermisi arıyorum hala. Allah'ım çıldıracağım.
Mehmet abi 8 mermi demek.
Neden sana pompalı mermisi. Gel. Gel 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 Mehmet abi gel.
Al içine al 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 içine al, arabada buluşalım. Oy.
Takım şöyle söyleyeyim, şu an harekete geçecekler.
Tamam buldum ben, atabilirsin.
Nereye gidebilirsiniz? Şöyle bakıyorum. Yani şu kenardan gitseniz desem burada kesin bir takımla karşılaşacaksınız ama işte. Ben şöyle diyorum ya.
Kask 2 var mı temiz? Muhammed.
Kask var sanki burada.
Ben sarı diyorum takım. Benim önerim bu. Buradan bir şekilde çıktıktan sonra sarıdan oynama.
Burada adamlar var.
Muhammed bu tarafa gel istersen.
İbrahim oraya patlak arabalar var.
Bin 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 İbrahim buradan gel.
Gel gel. Yoldan çıkacağım.
Dur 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 hemen geldim. Hemen geldim. Hemen geldim. Çıktım.
Adamlar görüyor. Önümde gidiyorlar.
Yaklaşık 15 saniye içerisinde arkadan bir adam gelecek.
Sıkıntı yok. Çözdüm olayı.
İnanılmaz şoför ya.
Mükemmel. Buraları biliyoruz ya.
Çok iyi, çok iyi.
Suat. Muhammed arabayı güzel sürüyor değil mi?
Evet bak, doğru noktalarda da fren basmayı biliyor bak. Tam bir profesyonel.
Önümüzde buggy.
<laughs>
Çok dağ yamacına yakın gidersen Muhammed, oralar mantıklı yerler. Adam çıkabilir. Daha böyle genişten, açık araziden gibisine. Geldi aklıma ama.
Evet. Hemen onu yapıyorum.
Şimdi böyle gidip adamla <laughs> karşılaşırsanız suç bana kalacak.
Ya şansımıza tamam mı? Herkes aynı şeyi düşünecek. Orada 10 tane adam çıkacak falan.
Buradan sonra yayan.
Olabilir bu arada. Mantıklı. Çok yavaşladı zaten. Gördün, gördün, gördün. Kill gördün, kill gördün.
Tamam.
Yattı yere, kill gördün.
Dur bekle. Şurada adam. PS body. Düştü.
Rush, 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 rush. Bas, bas, bas. Press.
Bitirseniz onu.
Bende uzak silah yok.
Saklanmasaydı.
Onu bitirmiyorlar ki, kafası karışıyor rakibin.
Araba geldi.
Araba araba.
Kaldırabilir miyiz, kaldıramaz mıyız?
Araba geldi.
Çok güzel İbrahim. Çok iyi zamanda. İbrahim'i koruyun. İbrahim halletti abi orayı.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var.
İbrahim halletti orayı.
Lan ölmedi ya.
Güzel bomba gitti İbrahim'den. Tam ağacın dibi. Sis İbrahim. Tam ağacın dibi. Daha da ileriye.
Aa nasıl ölmez? Helal.
Çok güzel be takım.
Öldüler mi ikisi de? İkisi de öldü sanki.
Hı, öldü öldü o.
Biri var gibi abi. İçeriden ayak sesi geliyor ama bizimkiler mi?
Şöyle yaparız.
Bir bomba daha denenebilir. Bir C4 ya da Muhammed
İçeri dediğiniz nereye?
Ne oldu ya? C4 mü attın?
İbrahim arabayı mı alsan acaba? <laughs>
Öyle yapacağım Suat.
Soldan sıkıyorlar.
Ha.
Sisim olsa arabayı alacağım.
Şuradan sıkıyorlar.
Ha.
Sisiniz var mı? Arabayı alayım.
Yok yok yok.
Bence o
Bunlara
Flash var.
şimdi yokuş aşağıya İbrahim, onu hemen alırsın ya.
göndereyim.
Arabaya sıkana ben sıkıyorum. Şu an alabilirsin arabayı.
Oo gittin hangara C4'ledin. Hangardalar. Değil mi? Hangardalar değil mi Muhammed?
Hangisinde?
İşaretinde sanki Muhammed'in.
Aynen abi, hangar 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 hangar.
Yeşil, yeşil dedi. Yeşil dendi. Yeşil dendi. Yaptın onu İbrahim, yaptın onu İbrahim, yaptın şovunu.
İbrahim.
Oy çok iyi yaptın İbrahim. Hadi.
Arkaya doğru gitmediyse.
Tuh be.
Ah be.
Tamam ama şaşırdılar. Şu an özgüvenleri düştü bak. Çok iyi olduğunu düşünüyorlar İbrahim şu an.
Yukarıdan adam geliyor.
Geri püskürttü.
Ben hangara koşuyorum. İbrahim hangara kafa attık ikimiz birlikte.
İbrahim tam bomba yemelik yere geçtim bu arada.
Pompalıyı çektim ben de.
<laughs>
Çektim pompalıyı İbrahim. Girdin. Geldin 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 geldin.
Çok iyi Mehmet abi.
Var mı burada?
Abi mekanı ele geçirdiniz şu an. Bak ya belki kill gelmedi ama.
Aynen. Aynen Muhammed gel gel.
Geliyorum abi. Mermi bulamadım ya.
Benzin var İbrahim bu arada. Şurada önümüzde.
Onu alalım abi.
Şöyle bakalım.
Patlatmasınlar.
Kaç kill olduğuna nasıl bakıyorduk burada?
Aynen.
Oyuncularda. Tab mıydı?
İki var bende.
Bende de iki var.
Şöyle nasıl bakıyorduk abi?
3.
Şeye nasıl bakıyorduk? Tab'dan mı bakıyorduk?
Muhammed koş. Tap tap aynen.
ESC'ye basınca oluyor sanırım.
Ha, sende nasıl bilemiyorum da.
Ha, E'si. Göstermiyor killleri ya.
Yandaki hangar boş mu bu arada? Sağdaki hangar boş mu? Sağdaki hangarı araçlamadık mı?
Bilmiyorum abi.
Orası daha alanda.
Başlayalım. Başlayalım gittim.
Birlikte birlikte ama birlikte. Geldim. Lan giremiyoruz.
Oy, Mehmet abi burayı domine eder şimdi.
Lan giremiyoruz.
Seni bekliyorum abi.
Geldim geldim geldim.
Ben geldim.
Salın Mehmet abi önden <laughs> yok etsin orayı bir.
Bir yukarıda adamlar var bu arada.
Kimse yok zaten.
Güzel.
Evet burası güzel güzel. Daha güzel yer. Daha güzel yer.
Tamam. Birinciliği kaç kill sayıyoruz?
Bırak abi.
Bir 10 yazarız ya.
10 ki sayılır birincilik ya. <laughs>
1000 alırsak 10 yazarız yani.
Olalım ondan sonra aynen. Bir olursa o zaman olunca zaten o bol bol sayarız.
8x bıraktım.
Ben şeyim ya hiç zaten uzak silahım şu an hiç yok.
Bana 5.56 lazım ya. Varsa.
0 sayıyormuşuz abi birinciliğe.
Bakayım yok. Ah be.
Eksi 2 vardı da onu da okumak istemedim yani. O ne öyle ya? VSS mi oynuyor biriniz?
Bende var VSS.
<laughs> 19 kişi. Çok kişi var daha bu arada. Çok güzel kill çekilir. Ama tabii şu an yani bir kill uğruna 3 kill'den olmayalım.
Ben çıkıyorum yukarıya.
Şu an temkinli.
Ya bu çocuk nereye gitti? Bizim oradaki. Benim o C4 gönderdiğim.
Bilmiyorum Muhammed vurabildi mi sen onu?
Yok abi öldürmedim onu. Duruyor.
Yukarıya
Aa, şurada şurada gördüm. İşaretimde. Hangara doğru girdi.
Hangara doğru mu girdi?
Oo, çatışmalar başladı.
Görüyorum şu an. Öldü.
Kaskı yok çocuğu.
Helal Muhammed, helal.
Gariban.
Helal kardeşim. Bir kill daha geldi.
Öyle. Yukarıda adam var.
Birini gördü Muhammed. Bir vurdu. İki vurdu. Üç vurdu. Dört.
Ama öyle artık ama.
Ölmüyor. O yukarı takım.
Lan!
Üç kişiler.
Helal.
Düştü bir.
Kaskı fırladı.
Kaskını.
Kaskı kırıldı.
Aynen. Aa.
Yalnız çok kötü kaldılar.
Şurada.
Yo, iyilermiş. Kötüler kötüler. Muhammed dikkat et, soldaki görüyor seni. Orada biri daha var. Yo, aynı adam, aynı yerde adam sıktı sana.
Tamam.
Ağacın arkasında bak. Hah.
Arkadaşını kaldırmaya gitti. Benim hiç mermim kalmadı bu arada, haberin olsun.
Yeşilde mi?
Ha, yeşilde abi aynen.
Yeşilde mi?
Yeşilde şu an.
Abi şu an bak rushlarsanız abi şu an siz daha avantajlısınız Mehmet abi. Biri çok güzel, çok güzel Mehmet abi.
Abi önümüz.
Abi şurada adam var.
Nerede?
Sağında Mehmet abi, direkt sağında Mehmet abi. Sana gördün. <laughs>
Öl öl abi.
Çok iyi. Diğerleri de yukarıdaydı.
O
Aa gördün abi.
O gördüm.
yeşildeki. Yeşildeki smoke'a bomba abi.
Bir de solda abi. Çıktı. Bir de bir saniye. Helal Mehmet abi.
Öldü öldü öldü.
Can bas, alan geliyor.
Öldü abi.
Abi arka arka arka.
Ah be, arkadan vurdu ya.
Üstü direkt almanız lazım Mehmet abinin yaşaması için. Üste rush lazım takım.
Tamam.
Arka sizi çok çok kötü darlıyor.
Ah be.
Üste rush, acil rush.
Ya benim bomba yok. Kim yok. Ama
Bir kaldı o. Adam bir.
Asist verdi bana.
aa, bu öldü sandım. Bu ölmemiş. Bu ölmedi, bu ölmedi, bu ölmedi.
Yok yok. Adam bir. Helalsin İbrahim.
Bana mermi lazım Allah aşkına.
Bizde Suat.
Bende 7.62 var.
Alan geliyor.
Alan geliyor. Alanda değilsiniz sanki.
Muhammed aldım sana mermi.
Tamam.
Gel böyle gel böyle.
Allah acıya geçtim artık ya.
Yüksekliği koruyun, yüksekliği koruyun. Yükseklik alanda yüksekliği ele geçirin.
Tamam, can basayım.
Hafif sağ tepeniz aynen. Orayı ele geçiren.
Canı ben basarım sana. Ben sana basarım.
Bas bana.
Az önceki daha hızlı mıydı acaba?
<laughs> Bu ne? Bandaj basıyorsun İbrahim.
Dur bir dakika. Dur onu nasıl değiştiriyorduk?
Sağ tık yap, sağ tık yap çabuk.
Dur dur.
<laughs> Üstü kaptırdılar bu
Sakin.
Lan İbrahim.
arada. Ses geliyor üstü abi. Daha tam kaptırmadınız. Şu an çok çok iyi.
Tamam, tamam, tamam.
Şu an hala daha da sağdan sola açık gibisiniz gibisi. Helal size Muhammed bir.
Düştü bir.
4 kişi var, dikkat edin. 2 kişi yok sadece.
Şurada.
Çok sabitsin. Sol aşağı. Aynen.
Solunuzda, sol aşağınızda diğer iki kişi.
Sağ full boş. Sağ full boş. Sağ full boş. Çok güzel yer be.
Tamam. Ama alan değil burası. Şu adamı gördüm ben,
Yeşilde bir kişi var
Çok
vuracağım onu.
İbrahim bu arada.
kötü yer o zaman.
Yeşildekini gösterme.
Ha, 2 aşağı 2 sol çıktı.
Evet abi.
Sol çıktı.
Lan mermi yok.
Onu almanız lazım. Alamazsanız eyvah eyvah. Onu alamadınız.
Şuradan bir yerden vurdu adam.
Düştü mü o?
Aynen. Yok yok düşmedi.
Çok iyi. 2-2.
Sağdakini gördüm.
1-7.
Şurada.
Onu düşür. Düşür onu, bir şey yap. Vur onu. Helal be. Muhammed'i düşürdün. Değil mi? Helal be.
Öldü. <laughs>
<laughs> Yani inanılmaz, inanılmaz bir performanstı.
Muhammed bekle, can basayım, bekle. Bekle.
Ya şu can basma şeyin oyunu satıyordu.
Şimdi can basacağım bakın.
Evet. Yani sıradan bir performanstı diyebilir miyiz? Sıradan.
Her zamanki halimiz ya. En son win aldığımda da böyle yapıyordum ben.
<laughs> Evet, kaç oldu acaba bu arada ya?
İbrahim'in bilmiyorum söyleyeyim mi kilini?
Yalnız ben full asist oynadım bu arada. Dur dur bekle.
İbrahim benim de bayağı bir şeyler oldu.
Dur hiç söyleme. Hiç şey yapalım ekranı. Ben ekranı kapatıyorum. Tahmin istiyorum şimdi chatten. Kaç kill çıktığına dair. Dur bakalım. Şöyle bakıyoruz. 22 diyorlar. Daha çok 20 ve 18 bandı. 18 çok gördüm. 18 çok gördüm, evet. 18'de ısrarcılık var. 20-22 var. 18, 20, 22'yi çok gördüm ya.
32 diyen bence çok yaklaştı.
<laughs>
Ben kınıyorum bu arada. Yani bu alt sayılır.
Yani şöyle söyleyeyim. Tekrar bağlan dedim. İnşallah görebiliriz ya. En kötü oyun geçmişinden basarız da.
Ekran görüntüsü atarız.
<laughs>
Yo, ekran görüntüsü atarız.
Hemen
Ha geldi abi.
Ben hemen atıyorum ekran görüntüsü.
Direkt ekran verdik.
Evet, şöyle bakıyorum.
Paint'ten atarım ya.
20 mi ediyor? 10 oradan, 10 oradan, 20. Uy, takım. Şöyle bir bakıyorum. İnanılmaz. Muhammed?
Efendim. 1000 atar ama 7 kill maalesef.
1083 hasar var kardeşim.
Bak şey küsuratı söylemedim bile Suat.
Yani işte İbrahim'de 579 hasar. Yani ne olmuş yani, vurmuştu. 4 kill.
Killerini kaçırmış biraz.
Temiz. 400 vurdun muydu 6'sını alacaksın. 200 vurdun muydu 3'ü çekeceksin Mehmet abi. Haksız mıyım? Yani öyle boşa giden şeyler.
Tertemiz. Tertemiz.
<laughs> İsrafa gerek yok.
<laughs>